Eğitim Tokat TV YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili gençler. 9. sınıf biyoloji konularına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hücre sitoplazmasına giriş yapmıştık ve organellerimizi tanıyorduk. Bugünkü dersimizde sentrozomu ve endoplazmik retikulumu tanımaya çalışacağız. Geçtiğimiz hafta ribozom konusunu ne yapmıştık? Tanımıştık. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bu hücresel yapılar tablosu zaten bütün derslerimizin başında olacak. Benim de size önerim bu tabloyu çıktı alıp çalışma masanızın bir köşesine koymanız, önünüzde bulunması. Çünkü bununla ilgili de bu tabloyu bilmenizle ilgili de birçok soru karşımıza geliyor. Hücresel yapılar, hücre zarı, sitoplazma ve çekirdek olmak üzere üçe ayrılıyor demiştik bir ökaryot canlıda. Bu yapılardan arkadaşlar geçtiğimiz hafta bahsetmiştik. Hücre zarı, sıvı kısım olan sitozol, organellerden ribozom ve hücre çeperi prokaryotlarda mutlaka bulunması gereken yapılardı. Onun dışında kalan diğer organeller ise kimlerde bulunuyordu? Ökaryotlarda. Örneğin hücre zarı hem prokaryotlarda hem ökaryotlarda ortaktı zaten. Sıvı kısım dediğimiz sitozol, prokaryot ve ökaryotta ortaktı. Ribozom dünyadaki bütün canlılarda zaten bulunan ortak bir element, ortak bir organeldi. Onun dışında hücre çeperi prokaryotlarda kesin olarak bulunuyordu. Ökaryotlardan da bazılarında bulunuyordu. Hepsinde yok demiştik. Kimlerde vardı? Bitkilerde vardı, mantarlarda vardı ve bakterilerde vardı demiştik. Onun dışında arkadaşlar zarsız organellerden sentrozom, ökaryot hayvan hücrelerinde bulunan bir organeldi. Tek zarlı organeller yine ökaryotlarda bulunuyordu. Çift zarlı organeller de ökaryotlarda bulunuyordu. Hücre iskeleti ökaryot özelliğiydi. Çekirdek de yine ökaryot özelliğiydi. Tabi çift zarlı ve tek zarlı organellerden de bitkide bulunan var, hayvanda bulunan var. Onları da şimdi tek tek burada belirtmeyeyim. Genel olarak ökaryotlarda bulunur şeklinde bilmeniz yeterli olur arkadaşlar. Bu tabloyu da hatırladıktan sonra sentrozom organelimizde dersimize başlayalım. Sentrozom organelimiz 10. sınıfta da sıklıkla karşınıza çıkacak bir organel. Çünkü hücre bölünmeleri konusunda sentrozom organeli çok önemli işler yapıyor sevgili gençler. Şimdi kalemimizin rengini değiştirip dersimize başlayalım. Sentrozom zarsız bir organeldi dedik. Diğer zarsız organel de ribozomdu. Sentrozom organeli birbirine üçer üçer bağlanmış protein yapılı 9 grup mikrotübül iplikçiklerinin birbirine bağlanmasıyla oluşur. Ne demek bu? Hemen şeklimizin üzerinden bakalım. Bakın ne dedik? Birbirine bağlı üçerli gruplarda 9 grup mikrotübül dedik.
Bakın birbirine bağlı 3 grup. Şurada da net görüyorsunuz. Üçlü üçlü gruplar bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ne yapıyor? Grup yapıyor. Üçerli gruplar kaç tane var? 9 tane. Bakın şurada da net bir şekilde görebilirsiniz. Enine kesit aldığımız zaman tablomuzda da şeklimizde de şöyle yandan döndüğümüzde. Bakın şurada arkadaşlar üçerli gruplar 9 tane bulunuyor. Bu şekilde sentriyol dediğimiz yapı meydana geliyor. Şöyle gösterelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Üçerli üçerli 9 grup. Bunun bir tanesini biz arkadaşlar, yani şu tek olarak gördüğümüz yeşil yapıya, bakın aralarda da bağlantıları var yine şuralarda. Ne diyoruz biz? Sentriyol diyoruz. İki tane sentriyolün şuradaki şekilde gördüğünüz gibi, biraz daha ileride gördüğünüz gibi iki tane sentriyolün birbirine dik açıyla tutunmasıyla ise ne oluşuyor? Sentrozom organeli oluşuyor. Bunun her zaman söylüyorum, organellerin şekillerini bilelim arkadaşlar. Çünkü bazen sorularda böyle şekli net olan organelleri sadece şekil olarak verip özelliklerini sorabiliyorlar. Şimdi iki tane sentriyolün birbirine dik konumlanmasıyla sentrozom organeli oluşur dedik. Temel görevi nedir sentrozom organelinin? Sentrozom organeli hücre bölünmeleri sırasında iğ ipliklerini oluşturan ve bu sayede kromozomların hareket etmesini sağlayan bir organeldir. Peki kromozomların hareketi neden önemli? Hücre bölünmeleri sırasında göreceksiniz arkadaşlar, kromozomların eşit bir şekilde iki hücreye ayrılması önemli. Bunu da kim sağlıyor? Sentrozomun oluşturduğu iğ iplikleri sağlıyor. Peki bitki hücrelerinde sentrozom yok dedik. Sadece hayvanlarda var. Ama bitkiler de sonuçta hücre bölünmesi gerçekleştiriyorlar. Peki bitkilerde İ ipliği yok mu? Tabii ki var. Onlarda da iğ ipliklerini arkadaşlar mikrotübül ve mikrofilament dediğimiz hücre iskeleti elemanları ne yapıyor? Oluşturuyor. Bunu da sorularda detay, ayrıntı ve fark olarak size sorabiliyorlar. Şeklimize baktık, geçiyorum. Sentrozom organeli sadece hayvanlarda bulunur dedik. Bölünme yeteneği olmayan hücrelerde arkadaşlar otomatik olarak sentrozom organelinin bulunmasını bekleyemem. Neden? Çünkü zaten sentrozom hücre bölünmesinde görev yapıyor. Kimde yok? Kimin bölünme yeteneği yok? Olgun alyuvar hücrelerimiz. Olgun alyuvar hücrelerimiz kemik iliğimizden çıkarken bütün organellerini kaybeder arkadaşlar. Zaten ömrü de kısadır. Sinir hücrelerinde, çizgili kas hücrelerinde, yumurta hücresinde, gelişmiş bitki hücrelerinde, mantarlarda ve prokaryotlarda sentrozom organeli bulunmuyor arkadaşlar.
Şimdi hücre bölünmelerimizin safhaları var. Hücre bölünmelerimizin safhalarında arkadaşlar sentrozomun nasıl değişikliklere uğradığını bazen bize sorabiliyorlar. Aslında bu 10. sınıf konusu. İnterfaz, profaz, metafaz gibi kavramları sizin bilmenize gerek yok. Ama bazen sorularda karşınıza çıkıyor. Yabancı kalmayın diye buraya ekledim. İnterfaz dediğimiz evre bizim bölünmeye hazırlık evremizdir. Bölünmeye hazırlık evresinde sentrozom sayısı iki katına çıkar. Profaz dediğimiz bölünmenin birinci evresinde ise arkadaşlar İ iplikleri ilk kez oluşmaya başlar. Bakın burada iki tane sentrozom görüyorsunuz. Sentrozom neden iki katına çıkıyor? Çünkü hücre ikiye bölüneceği için iki kutupta da bir tane sentrozom olması gerekiyor. Bakın burada kutuplarda sentrozom organellerimiz var. İ ipliklerini oluşturmuş ve kromozomlara gördüğünüz gibi güzel bir şekilde bağlanmış. Ve bu sayede ne oluyor arkadaşlar? Kromozomların eşit bir şekilde dağılmasını sağlıyor. Bakın 4 tanesi bu tarafa, sol tarafa, 4 tanesi de sağ tarafa doğru ne yapacak? Eşit bir şekilde arkadaşlar ayrılacak. Mesela burada diyelim ki şurada şu şöyle yapalım. Mesela diyelim ki şu bizim hücremiz olsun. Bu şu şekilde bir bölünme evresi gerçekleştiriyor. İ ipliklerinin şöyle bağlandığını düşünelim. Diyelim ki bakın şuradaki İ ipliğinin bağlanmasında problem var. Bağlanmadı. Bu durumda nasıl bir görüntü ortaya çıkar? Şu şekilde bir görüntü ortaya çıkar. Bunlar birbirinden ayrılırken sıkıntı olmadan ayrılır. Bunlar da yine birbirine ayrılır sıkıntı olmadan ama burası birbirinden ayrılmaz. Bakın burada iki tane kromozom varken buraya kaç tane kromozom kaldı? 4 tane kromozom kaldı. İşte bu şekilde arkadaşlar kromozom sayısındaki farklılıklara sebep oluyor İ ipliğinin düzgün bir şekilde oluşmaması. Kanser hastalığı tedavisinde sentrozomun İ ipliğinin oluşmasını engelleyen bazı ilaçlar kullanabiliyorlar arkadaşlar. Çünkü sentrozom yoksa, İ ipliği oluşmuyorsa o hücrede ne olmuyor arkadaşlar? Bölünmüyor. Bu sayede kanser hücrelerin bölünmemesini ve kişinin tedavi olmasını da, yani hastalığının ilerlememesini de sağlayabiliyorlar. Sentrozom organelini ayrıca nerede duyacağız? Kamçı ve sillerin yapısını oluşturan mikrotübüllerin oluşumunda ve düzenlenmesinde görev alır şeklinde de duyacağız arkadaşlar. Sentrozom bu kadar kısa ve öz bir organel. Çok da fazla detaylı görevleri yok. Çok da fazla soru gelmiyor. Şeklini bileceğiz. Sadece hayvan hücresinde oluştuğunu bileceğiz. Bitki hücrelerinde olmadığını bileceğiz ve görevini bileceğiz. Bu kadar bilmemiz yeterli olur. Gelelim endoplazmik retikuluma. Birinci tek zarlı organelimiz. En fazla sorunun çıktığı organellerden birisi arkadaşlar. Çünkü görevi çok fazla.
Endoplazmik retikulum, Golgi, lizozom birlikteliği ile ilgili sorular sıklıkla karşımıza çıkacak. Endoplazmik retikuluma baktığımız zaman tek zarlı organel olduğu için arkadaşlar sadece ökaryotlarda bulunuyor tabii ki. Ökaryot hücrelerde çekirdek zarından başlayarak hücre zarına kadar uzanan bir kanalcık sistemidir. Bakın burada da görüyorsunuz çekirdek zarından köken almış. Bakın şurada çekirdek zarından çıkmış. Gördüğünüz gibi kıvrımlar oluşturarak, şekilde de gördüğünüz gibi kıvrımlar oluşturarak çekirdek zarına kadar bu kanal sistemi uzuyor. Memelilerin olgun al yuvarlarında bulunmaz. Zaten memelilerin olgun al yuvarlarında hiçbir organel bulunmaz arkadaşlar. Şimdi temel görevlerine bakalım. Bir kanal sistemi sizler de şekilde görüyorsunuz. Buna göre görevleri de zaten gelişiyor. Nedir görevleri? Hücre içinde madde iletimini sağlamak, hücreye mekanik destek sağlamak, kalsiyum mineralini depolayarak arkadaşlar. Biliyorsunuz bakın kemiklerde de kalsiyum depoluyorduk. Kemik hücrelerimize destek olması için. Yine endoplazmik retikulumda da kalsiyum depoladığımız zaman hücremize mekanik olarak desteklik, sağlamlık kazandırmış oluyoruz. Hücre çekirdeğinin belli bir bölgede sabit kalmasını sağlamak. Hücre çekirdeğinin belli bölgede sabit kalması neden önemli? Mesela diyelim ki şu bizim hücremiz, hücrenin çekirdeğini genellikle ortada gösteriyoruz. Hücrenin çekirdeğini diyelim ki şöyle kenarda olduğunu düşünürsek. Ne olur, ne fark olur? Arkadaşlar çekirdeğin bütün hücreyi yönetebilmesi için merkezde olması gerekiyor. Çekirdek ne kadar çok sitoplazmadan uzaklaşırsa, yani ne kadar çok kenara çekilirse o kadar çok yönetim alanı sınırlanmış olur. Yani yönetiminin gücü düşer, öyle söyleyebiliriz. O yüzden çekirdeğin belli bir bölgede sabit kalmasını da kim sağlıyor? Endoplazmik retikulum sağlıyor. Hücre içerisinde gerçekleşen asidik ve bazik tepkimeler arasında yalıtım görevi görüyor. Nasıl görüyor bunu? Bakın burada da şekilde görüyorsunuz. Oda oda böyle bir labirentin odaları gibi düşünün. Mesela diyelim ki asit reaksiyonları burada gerçekleşiyorsa, diyelim ki baz reaksiyonlarını başka bir odada gerçekleşmesini sağlıyor ve bu şekilde de yalıtım görevi görmüş oluyor. Yine kalsiyum ve protein gibi maddeleri depolamakta endoplazmik retikulumun görevi. İki tane çeşidinden bahsedeceğiz endoplazmik retikulumda ve bu çeşitlerle ilgili emin olun çok fazla soruyla karşılaşacaksınız. Birinci çeşidimiz granüllü endoplazmik retikulum. Granüllü denmesinin sebebi arkadaşlar şu resimde de gördüğünüz gibi bakın şurada kırmızı kırmızı yukarıdaki resimde üzerinde bulunan ribozomlar. Eğer endoplazmik retikulumun üzerinde ribozom varsa granüllü, ribozom yoksa granülsüz endoplazmik retikulum olarak adlandırılır. Şeklimizin üzerinden bakacak olursak bakın şu bölgedeki Endoplazmik retikulumların üzerinde ribozom yok. Bunlar nasıl? Granülsüz. Buradaki endoplazmik retikulumların üzerine bakıyorum. Bakın şuradaki mor mor minik toplar ribozomlar. Ribozom varsa granüllü endoplazmik retikulum. Tabii granüllü ve granülsüz olması bir rastlantı değil. Görevlerini de ne yapıyor? Farklı kılıyor. Granüllü endoplazmik retikulumun üzerinde ribozom bulunur ve protein sentezinin yoğun olduğu hücrelerde de granüllü endoplazmik retikulum bol miktarda bulunur arkadaşlar. Hücre dışına gönderilecek protein kaynaklı ürünleri üretiyorsa hücre. Şimdi şöyle düşünelim. Ribozomun görevi neydi? Protein sentezlemek. Endoplazmik retikulumun görevi neydi? Madde iletimini, madde taşınmasını sağlamak. Şimdi ben hücrenin dışına protein kaynaklı bir şey gönderiyorsam, enzim gibi, hormon gibi, protein salgısı gibi. Ne yapacağım o zaman? Endoplazmik retikulumun üzerindeki ribozomlarda üreteceğim. Hemen kanala vereceğim ve hemen dışarıya doğru hareketini ne yapmış olacağım? Sağlamış olacağım. Bir fabrikanın üretim bandı gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hiç zaman kaybetmeden ne oluyor? Dışarıya doğru yöneliyor o protein kaynaklı ürünler. Arkadaşlar granüllü endoplazmik retikulumu gördüğünüz an aklınıza protein gelecek. Bunu söyleyebilirim rahatlıkla. Granüllü endoplazmik retikulumun üzerindeki ribozomlarda sentezlenen proteinler endoplazmik retikulum içine girerek burada işlev kazanır. İşlev kazanmak ne demek? İşlev kazanmak şu demek arkadaşlar. Proteinler konusunu anlatırken söylemiştik. Sizin de proteinler konusunun videosuna dönüp bakabilirsiniz. Proteinler ribozomda ilk üretildikleri zaman şu şekilde zincir haldedir. Yani polipeptit zinciri halindedir. Bu işe yarayacak bir durumda değildir. İşe yaraması için ne olması gerekiyordu? Özel katlanmalar yapması gerekiyordu. Neydi bu özel katlanmalar? Sekonder, tersiyer, kuaterner katlanmalar demiştik. İşte bu katlanmaları yapan granüllü endoplazmik retikulum arkadaşlar. Bu katlanmaları yaptı, işlev kazandırdı. Eğer hücre dışına gönderilecekse bu yapı ne oluyor? Paketlenmek için de Golgi aygıtı dediğimiz aygıta ne yapıyor? Gönderiliyor. Bakın burada 2011 LYS'de çıkmış bir soru var. Bu soru da arkadaşlar önemliydi. Yukarıdaki şekilde hücrede gerçekleşen protein sentezi şema edilmiştir diyor. Bakın burada arkadaşlar bir bilgi aktarımı söz konusu. mRNA üretiliyor. Burada gördüğünüz gibi ribozomda Protein sentezlenmiş ve daha sonra zincir halindeki protein hücresel bir yapıya girerek 3 boyutlu yapı kazanmış ve de ne olmuş? Paketlenmiş. Bunu sağlayan organel nedir diye soruyor. Yani o 1, 2 ve 3 nolu olayların gerçekleştiği yerler nerelerdir diye bize soruyor. İşte burada 3 numaralı bölüm arkadaşlar endoplazmik retikulum bölümü. O yüzden ne yaptık? Bu şıkları hemen eledik. 2 numaralı olay ribozom sitoplazmada gerçekleşiyor. 1 numaralı olay da çekirdeğin içerisinde gerçekleşen olay olduğu için bu sorunun cevabı da B'ydi. Bakın bu şekilde de sorular karşımıza çıkıyor. Proteinlerin işlevselliği endoplazmik retikulumlarda sağlanır. Granüllü endoplazmik retikulum protein sentezinin yanında hücre zarı proteinlerine lipid ekleyerek de zarın büyümesine katkı sağlayan bir organeldir dedik ve granüllüyü bitirdik. Şimdi geldik granülsüze. Granülsüzde bakın şekilde de gördüğünüz gibi gayet net bir şekilde görüyorsunuz. Üzerinde ribozom bulunmuyor arkadaşlar. Granülsüz endoplazmik retikulum dediğim zaman aklımıza yağ ve karbonhidrat gelecek. Yağ, fosfolipid, karbonhidrat, steroid yapılı eşeysel hormonların sentezi nerede yapılıyor? Granülsüzde ve bu salgılar paketlenmek üzere de Golgi'ye aktarılıyor. İfade çok. Yani bahsettiğimiz kelimeler çok fazla arkadaşlar. Aklımızı nasıl tutacağız? Granüllüyse ribozom, protein sentezi unutmayacağız. Granülsüzse de yağ ve karbonhidratı unutmayacağız. Mesela size dedi ki östrojen hormonu salgılandı. Östrojen hormonu eşeysel hormon. Eşeysel hormonlar steroid yapılı. Steroid demek yağ demek. O zaman bu granülsüz endoplazmik retikulum diyerek kendinizi ne yapacaksınız? Bu şekilde hatırlatacaksınız. Bütün cümleleri, kelimeleri öğrenmeniz mümkün değil arkadaşlar. Mantığa kavrayacaksınız. Mantığını kavrayacaksınız. Devam ediyoruz. Kas hücrelerinin kasılması ve mekanik desteği için gerekli olan kalsiyumu depolar. İşte bakın endoplazmik retikulumda kalsiyum depolanır dedik ya dersimizin başında. İşte bu kalsiyum granülsüz endoplazmik retikulumda arkadaşlar depolanıyor. Glikojenin parçalanıp serbest glikoz haline gelmesini sağlar. Bakın glikojen kelimesini gördüğüm zaman karbonhidrat. Karbonhidrat deyince aklıma kim gelecekti? Granülsüz endoplazmik retikulum. İnsan karaciğer hücrelerinde ilaçların ve zehirli maddelerin etkisiz hale getirilmesi, yani diğer adıyla detoksifikasyon, granülsüz endoplazmik retikulumda gerçekleşiyor.
Endoplazmik retikulum, Golgi aygıtı, lizozom ve koful organellerinin oluşumunda da görev yapıyor arkadaşlar. Zaten sorulara baktığımız zaman genellikle ribozom, bakın şöyle bir dörtlü vardır. Her zaman karşımıza çıkar. Ribozom, endoplazmik retikulum, Golgi, lizozom. Bu dörtlü her zaman karşımıza çıkacak arkadaşlar. Bunları birbirine unutmayalım. Ribozom proteini sentezliyor. Endoplazmik retikulum işlevsellik kazandırıyor. Granüllü olan işlevsellik kazandırıyor ve taşıyor. Golgi'ye getiriyor. Golgi onu paketliyor ve daha sonra da lizozom eğer sindirim enzimi oluşturulduysa lizozom ne yapıyor? Onu hani lizozom oluşmuş oluyor. Bu şekilde arkadaşlar biz ne yapmış olduk bu dersimizde? Sentrozomu ve endoplazmik retikulumu bitirmiş olduk. Umarım verimli bir ders olmuştur. Hepinize sağlıklı, mutlu, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın.